Kadınların toplumdaki yeri, saygınlığı medeniyetin göstergesidir.
İnsanlık, kadının her şeyden önce bir insan olduğunun unutulmamasıdır.
Şiddete karşı susanlar en az şiddet uygulayanlar kadar suçludur.
Erkeklik, kadını sevmek, saygı duymaktır, ona vurmak değildir.
Fiziksel, psikolojik, sözlü şiddetin her türlüsüne karşıyız.
Yaşama hakkı elinden alınmış tüm kadınları rahmet ve saygıyla anıyoruz.
Kadına yönelik her türlü şiddetin karşısında kadınların mücadelesinin yanındayız.
yirmi beş Kasım Uluslararası Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü kutlu olsun.